Beni de kırmadılar. Teşekkür ederim hepsinden. Allah razı olsun. Yani şeyimize saygı duydular diyelim. Görüşümüze.
Böyle bir karar verdiniz öyle mi?
Evet, böyle bir karar verdik.
Hemen böyle geçelim. Sayın Dillioğlu vermiş olduğunuz karar 4 milyar lira mı?
Evet, hepsi.
Evet, 4 liraya açıklandı.
Evet.
Arkadaşlar arasında toplandık.
Evet.
Hala daha da var, gelmeyenler var. Onları da bekliyoruz.
Buraya gel, gel buraya oğlum. Buraya gel, buraya gel.
Gelmeyenler var, onları da bekliyoruz şu anda.
Evet.
Gelmeyenler de var. Onları da bekliyoruz. Onları da çağırdık. Allah izin versin.
Öyle mi?
Ay, mesela köylerde gittik. Adamın durumu yok.
Evet.
Para almadık, vurduk eyvallah dedik, gittik.
Şöyle bir yanaşım, böyle bir sağ.
Biz bunları aşıyoruz.
Şimdi yok.
Bizim birbirini çekememez gibi bir halimiz de yok.
Vatandaş öyle. Çok
Arkadaş anlamıyor. Ben anlamam, o bana sorar, ben ona sorarım. Yani biz bunları aşıyoruz. Şu anda piyasada
ya müthiş bir birlik beraberlik var burada gördüğüm kadarıyla, değil mi? He?
ahmak makine yok yani.
Abi
Hiç kusura bakma.
Ahmak makine yok.
Kesinlikle yok.
Şimdi vatandaş dert dedi ki 4 milyar lira pahalıdır. Termelileri buraya getirirse ne olur?
Abi hiç sıkıntı yok.
Termeli babasının anasının çanazasına düğme termeli gitsin.
Ben diyecektim sana.
Anladın mı? Ben bunu açık söylerim. Ben akşam belediye başkanlığında konuştum. 4000 lira normal dedi. Burada bir sıkıntı var. Üreticide, köylüde. Bu sıkıntı nedir? Daldan topladığını hemen getirip vurdu patladı. Ondan sonra çizdi bilmem ne oldu. Niye 2-3 gün maraşlasın, hafif kurusun. Bak bakayım o makinede sıkıntı olur mu? O fındıkta sıkıntı olur mu? Olmaz. Ama sıkıntı üreticide bilmiyor. İstanbul'a gideceğim, Almanya'ya gideceğim.
Sıkıntı yok. Şimdi onlar adına da biz konuşmuş oluyoruz ama hemfikiriz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Aramızda bir muhalefet kesinlikle yok. Ama dediğimiz gibi yani bizim şeyimizi onlar da uymuş. Ama yarın akşam sadece dostluk adında öyle bir burada bir toplanacağız hepsiyle.
Evet.
Yani altını üstünü sağını solunu ufak şeyleri tartışarak yani bir şeye varacağız.
Evet.